Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kitap okuyacağız. Kanalıma başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce kitaplarımdan bir kitap seçeyim. Birkaç gün önce aldığım yeni setimden okuyacağım. Bakalım, birkaç tanesini okumuştum ve hoşuma gidenler olmuştu. Bugünlük bu Ay'a Takılan Uçurtmayı okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. Ay'a takılan uçurtma. Şehrin yoğun bir trafiği vardı. Caddeler kalabalıktı. Yan yana yürümek oldukça güçtü. İki kardeş karşı caddeye geçmek için yaya geçitlerine gelmişlerdi. İşte yeşil ışığın yanmasını beklediler. İşte yeşil ışık da yandı. Sema, haydi Oğuz, biraz daha hızlı yürü yoksa karşıya geçemeden kırmızı ışık yanabilir dedi. Oğuz tamam abla tamam derken bir taraftan da ablasına yetişebilmek için koşar adımlarla yürüyordu. Karşı kaldırıma çıktıktan sonra 100 metre kadar daha yürüdüler. Uçurtma malzemesi almak için caddenin sonundaki adı herkese kitap kırtasiye olan dükkana girdiler. İçerisi çok geniş bir rafta çeşit çeşit kitaplar, diğer rafta defter, kalem, kağıt yapıştırıcı gibi kırtasiye malzemeleri vardı. Sema alacaklarının listesini yazılı olduğu kağıdı cebinden çıkardı. Tezgahın arkasındaki görevliye burada yazılı olanları almak istiyorum dedi. Tezgahtar listeyi inceledikten sonra tamam küçük hanım, yalnız fon kağıdı nereye olsun diye sordu. Sema heyecanla kırmızı lütfen dedi. Tezgahtar listeyi hazırladıktan sonra uçurtma malzemesi olduğunu sanırım hiç düşünmedi. Çünkü her gün buraya onlarca müşteri geliyordu. Kim neyi niçin alıyor diye düşünecek kadar ne zamanı vardı ne de ilgisi. Değişik raflarda duran malzemeler toparlanarak tezgahın üzerine konuldukça Sema'nın içindeki heyecan dalgasının gittikçe yükseldiğini hissetti. Oğuz ise tavandan sarkmış renkli kağıt süslerine, duvarlara asılmış çizgi film kahramanlarının büyük boy resimlerine bakıyordu. Birden yan duvara takılmış uçurtmayı gördü. Ablasının elinden çekerek abla bak ne güzel bir uçurtma. Bence bu malzemeleri alıp uğraşacağımızı hazır al dedi. Ablası olmaz. Biz bunu sınıfta öğretmenimizle birlikte yapacağız. Uçurtma nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Yaparken de matematik dersini öğrenmemiz, bilgilerimizi kullanacağız. Sonra öğretmenimizin bizi götüreceği açık bir alanda uçurtma yarışı yapacağız. O zaman bu uçurtmayı bana al. Hayır, alamam. Annem yalnızca malzemeleri alabileceğimiz kadar para verdi.
Hem ne gereği var? Ben uçurtmayı yaptıktan sonra onunla sen de oynarsın dedi. Bu arada tezgahtar malzemeleri hazırlamış bir poşetin içine koymuştu. Al kızım diyerek Sema'ya uzattı. Sema cebinden parasını çıkartırken bir taraftan sordu. Kaç lira vereceğim tezgahtar? 700 kuruş diye yanıtladı. Sema ödemesini yapıp iyi günler dedi. Kardeşinin elinden tuttu, kurallara dikkat ederek geldikleri yoldan eve geri döndüler. Zil çaldıktan birkaç saniye sonra kapı açıldı. Annesi geldiniz mi çocuklar, malzemelerin hepsini alabildiniz mi diye peşe peşe sordu. Sema evet anne, şimdi bunların yanında makas ve çekici de koymak gerek. Annesi onları araç dolabından al ve unutmadan diğer malzemelerin yanına koy. Yalnız her ikisini de kullanırken dikkatli ol. Sema araç dolabına yöneldi. Oğuz da salona geçti. Biraz sonra babaları geldi. Birlikte yemek yediler. Birdenbire Sema, baba sen hiç uçurtma yaptın mı diye sordu. Babası biraz şaşkın biraz gülerek hayır kızım ama çocukken dayım bana bir uçurtma yapmıştı. Ona da 6 metredir kuyruk takmıştı. Mahalledeki arkadaşlarımdan hiç kimsenin uçurtması yoktu. Hepsi de biraz uçurabilmek için peşimden koştulardı dedi durup gülümseyerek. Ama şimdi uçurtma aklına nereden geldi diye sordu. Oğuz ablasının yanıt vermesini fırsat vermeden atladı. Ablamlar yarın okulda uçurtma yarışı yapacaklarmış. Bunun üzerine babası uçurtma yapabilecek malzemeler var mı? Bugün aldım ve diğer araçları da hazırladım. Güzel. Telefon çalmıştı. Babası telefonu yanıtlamak üzere yemek için annelerin yardım ettiler. Annesine eline sağlık dediklerinden sonra masanın kaldırılmasına yardım ettiler. Sonra odalarına geçtiler. Yatmadan önce Oğuz biraz oyuncaklarıyla oynadı. Sema ise ders çalıştı. Yatma vakitleri geldi. Zaman anneleri dişlerinizi fırçalayıp pijamalarınızı giyin demek yetindi. Sema ile Oğuz söylenenlerini yaptıktan sonra anne ve babasına iyi geceler dilemek için salona gittilerdi. Her gece bu an yaşanmakta, birbirlerini öpme ve babasının Sema ve Oğuz'u gıdıklamasıyla son bulunurdu. Yine benzer şeyler yaşanmıştı. İki kardeş gülerek yataklarına gittiler. Oğuz yatar yatmaz yüzündeki tebessüm uyuyakalmıştı. Yarın sınıfta en güzel uçurtma kimin olacak, ben kazanacağım diye geçiniyordu. İçinden Sema sonra yaptığı uçurtmanın ve bir de adı olmalıydı. Bu düşünceleri uyku dünyasında güzel bir geçiş yaptı. Öyle ki rüyasında bile ertesi gün uçurtmayı yapma dersini yarışıyordu. Sema okulun atölyesinde uçurtmayı yapma tamamlarını okuldaki iki sokak ötede top sahasında sınıfça uçurtmaya gittilerdi. Aynı anı gördülerdi. Öğretmenleri uçurtma teknikleri açıklamıştı. Buna göre çocukların almaları gereken konumu oluşturdu.
Rüzgar esişine göre doğru ikişer metre ara ile dizilmişlerdi. Her öğrenciler uçurtmasını havalandırmasına yardımcı olacak bir de eşi vardı. Uçurtma eşinin elinde havalara kaldırmış bir şekilde tutuyordu. Uçurtmanın makarası ile koşarak yardımcının elinden tutuyordu. Öğretmen komutuyla yarış başlayacaktı. Ellerinin her ikisi de birden koşarak sıkı bir süre sonra arkadaşındaki eş uçurtmayı bırakacaktı. Yarışmada da son uçurtmanın ipini sağlayarak yükseltmesini, rüzgara göre yöneltmesini sağlayacaktı. İşte bekledikleri an gelmişti. Gökyüzünde bir sürü uçurtma yavaş yavaş süzülüp dans etmeye başlamıştı. Bütün çocuklar yapmış anda dans etmeye başlamıştı. Bütün çocuklar yapmış anda uçurtma anına kadar öğretmenlerin söylediklerini yaptıkları için bir sorun yaşamamışlardı. İşte en zevkli an da bu andı. Kendi çabalarıyla yaptıkları uçurtmanın gökyüzünde süzülüp görme herkesi sevindirmişti. Öğrenciler büyük bir çoğunlukla uçurtmanın kaburgasını saracaktı. Yüzeyi rengi için beyaz veya sarı fon kağıdı seçmişlerdi. Bir tek Sema'nınki kırmızıydı. Bu nedenle gökyüzünde belirgin şekilde görünen uçurtma Sema'nın uçurtmasıydı. Üstelik Sema uçurtmanın kuyruğuna da bir de kırmızı balon takmıştı. En yükseğe çıkan uçurtma benim olsun istiyordu. Bu nedenle konuşmaya, sürekli konuşmaya, makaradan da ipi sarmaya devam etti. En son gökyüzüne kafasını çevirip baktığında ise uçurtmanı göremedi. Uçurtmanın dönmeyen Sema çok heyecanlandı, telaşlandı, hatta biraz paniğe kapıldı. O kadar emek verdiği uçurtmanı yitirmek istemiyordu. Makaraya ipi sarmaya başladı. İpi sararak uçurtmanın aşağıya doğru iplendirdiğini düşünüyordu ama hiç de düşündüğü gibi olmadı. Makara ipi sarınca önce kolları yükseldi, sonra ayakları yerden kesildi. Korkmuştu çünkü göğe doğru yükseliyordu. Sema yükseldikçe ağırlığından ip kopmuyor, yere düşmüyordu. Heyecanı gittikçe artıyordu. Bu arada yükseldikten kuşbaşı yere gittikçe artıyordu. Bu arada yüksekten kuşbaşı yeryüzüne arkadaşlarının bakmadığını ne kadar güzel olduğunu fark etti. Ancak korkuyordu. Oldukça yüksekteydi. Artık arkadaşlarını bir nokta gibi görüyordu. Başını tekrar göğe yükseldiğinde uçurtması görebilirdi. Bir şeye takılmıştı. Makarayı biraz daha sarıp yukarıya yükseldiğinde makarayı güneş ışıklarının bası gücüyle dolayı gündüz görünmezi ay Sema sonunda uçurtmanın kavuştu. Kavuşmazla kalmadı, aya da ayak bastı.
Birden şaşırdığı da attı. Birbiriyle tanıştığı coşkuyla Ay'a nasıl çıktıklarını anlattı. Uzayın boşluğundaki gök taşlarını, gezegenlerinin muhteşem güzelliğini seyrettiler. Çok mutlulardı ama bir süre Engin karnım acıktı dedi. Barış annemi çok özledim diye mırıldandı. Sema yarışmayı kazanan ben olmalıyım. Onun için hemen dönmeliyim dedi. Ezgi beni burada bırakmayın ben de geliyorum diye seslendi. Hepsi uçurtmanın aya takılması nedeniyle burada hep birlikte uçurtmanın makarasıyla ipe saracak yüzüyle süzüle süzüle yeryüzüne doğru inmeye başladılar. Bir süre sonra yeryüzünde net bir şekilde görünmeye başladı. Sema arkadaşlarının bulunduğu yer toplamında yaklaşınca Sema şaka şaka diye alkış ve tempo tuttular. Duygu ve seslendiklerinde yarışmayı kazandı kendisi olduğunu düşünüyorlardı. Gülümseyerek kendini arıyordu. Oğuz abla abla diyerek Sema'yı dürtmesiyle rüyası son bulundu. Oğuz şarkısı bir yüz ifadesi ne oldu abla, niçin gülüyorsun Sema? Sonra anlatırım. Şimdi git yat dedi. Rüyanın sonuna gelmesine izin vermeyen kardeşinin biraz kızmıştı. Sema az sonra yeniden uykuya daldı. Sabah okula gittiklerinde Sema hala rüyasının etkisindeydi. Bu neden biraz heyecanlıydı. Uçurtmanın yapılacağı üçüncü derste gelince kadar her şey iyi gitmişti. Ama uçurtma yapma çalışmasına başlatacakları an Sema kıpır kıpır iç içine sığmıyordu. Çalışırken eli ayağı birbirine dolaşıyordu. Sema'daki bu farklılık sezen öğretmeni Sema neyin var? Bize de anlatmak ister misin dedi. Sema arkadaşlarının ve öğretmenlerinin kendisini anlatamayacakları düşüncesiyle önce şey öğretmenim diyerek biraz kararsızlığı geçirdi. Sonra rüyasını baştan sona anlattı. Bildiklerinde sınıfta müthiş bir alkış koptu. Adalet bütün sınıfa Sema'nın rüyasını aya çıkmış ve inmiş gibi olmuş. Öğrenciler de evet çocuklar, eğer isterseniz olması mümkün kurabilir. Hatta bazen böyle rüyanın bile görebilirsiniz. Ama zaman zaman hayal kurmanız bir sakıncası yoktur. Şimdi kimin uçurtması aya çıkmak istiyor? O en güzel uçurtmayı, sağlam uçurtmayı yapıp birisinin sağlam dedi. Bütün sınıf yoğun bir çalışmaya girdiler. Sonunda herkesin güzel uçurtması oldu. Ama Sema'nınki gerçekten en güzeliydi. Evet arkadaşlar, bugünkü masalım bu kadar. Bir dahaki videomda Meraklı Filiz'i okuyacağım. Görüşürüz.